Evet, içli köftemizin iç harcını hazırlayalım. Tavamıza biraz sıvı yağ alıyoruz. Önce kıymamızı kavuracağım. El alışkanlığı, ben ilk önce her zaman soğanı kavururum ama içli köftenin iç harcını yaparken önce kıymayı kavurmamız gerekiyor. Kıymamızı iyice kavuralım. Ben 750 gram demiştim ama burada yaklaşık 800 gram kıyma var. Kavrulan kıyma harcımıza soğanlarımızı ilave ediyoruz. Evet. Şimdi bu aşamada kıymamızı yarım paket margarin ilave etmek istiyorum. Mutlaka margarin kullanmanız gerekiyor. Etimizin donması için margarin kullanmamız şart. Şu an margarinle hem soğanlarımız daha güzel kavrulacak, etimiz, soğanımız. Hem de etimiz piştikten sonra margarin etimizin donmasını sağlayacak. Gördüğünüz gibi zaten soğanlar öldü. Artık baharatları da eklemek istiyorum. Ben yine et yemeklerinde olduğu gibi tuzot kullanacağım. Şöyle 3 kaşık yeterli. Kırmızı toz biberini bol kullanıyoruz.
Yeterli bence. Karabiber. Bu da yeterli. Ben kimyon kullanmıyorum. İsteyen kimyon kullanabilir. Ben kimyonsuz yapacağım. Bir kaşık da pul biber. Gördüğünüz gibi margarini koyunca soğanlarımız daha güzel kavruldu. Bir demet maydanoz ince kıyılmış. Ve ben cevizi çok sevdiğim için biraz bol tuttum. İri iri doğradım, çekmedim. Bir kase de ceviz. Yağımız eridikten sonra iç harcımızın altını kapatacağım. Şimdi ben maydanozları soğuduktan sonra ekleyeceğim. Çünkü ölmesini istemiyorum. İçinde yeşil yeşil tane tane kalmasını istiyorum. Şimdi cevizimi ekliyorum. Kıymamızı soğumaya bırakıyoruz. Kıymamız soğuduktan sonra kıymamızı köfteler haline getireceğiz. Ama artık buzdolabına atar sonra mı köfte haline getiririm onu bilemiyorum. Ona o an karar vereceğim. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Hep beraber içli köfte yapalım. İçli köftemizin malzemeleri: ince köftelik bulgur, irmik, domates ve biber salçası karışık benim, tuz, kırmızı toz biber, pul biber, bir yumurta, un ve sıcak su. Öncelikle bulgurumuzu alalım. 2 bardak bulgur, 1 bardak irmik, klasik su bardaklarımızla 1 bardak da irmik. Şöyle bir karıştıralım.
İçine 3 bardak sıcak su ilave edeceğiz. 3 bardak sıcak suyumuzu ilave ettik. Şöyle iyice bir karıştıralım. Ağzını kapatalım ve bu şekilde 15-20 dakika dinlendireceğiz. Dinlendikten sonra diğer malzemeleri ilave edeceğim. Evet. Bulgurumuzu 15 dakika dinlendirdik. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı domates biber salçası karışık. Her bardağa bir kaşık un. Bir yumurta. Pul biber. Bolca kırmızı toz biber. Evet, 3 kaşık yeter. Tuzunu ilave ediyoruz. Önce yavaş, sonra da daha hızlı bir şekilde çalıştıracağız. Biraz su ilave edeceğiz. Azar azar. Evet, içli köftemizin hamurunu hazırladık. Dün zaten beraber iç harcını yapmıştık. Ve vaktiniz varsa bir gece öncesinden mutlaka yapın, buzdolaba koyun, dondurun, donsun demiştim. Evet, dondu. Ben böyle köftelerime şekil verdim. Daha kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi mandalina büyüklüğünde bezeler alacağız. Mandalina büyüklüğünde bezeleri alıyorum.
Eldivenle çalışmayı hiç sevmiyorum.
Neden eldivenle çalışıyorsun?
Mandalina büyüklüğünde alıyoruz. Elimizde iyice yuvarlıyoruz. Köftemizi içine koyuyoruz ve elimizle şu şekilde kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde içli köftelerimizin hepsini yapıp bitireceğiz. Şimdi bu içli köftelerimizi ister haşlayarak ister kızgın yağda kızartarak servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayalım. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.